Arkadaşlar, bugün sizinle büyük Chichika'yı bulacağız. Buradan böyle. Burada bir gizli geçit vardı sanırım. Aynen. Buradan. Ve büyük Chichika. Size bir gizem daha söyleyeceğim. Buradan çıkabilirsek. Sıkışıyoruz sanırım. Sıkıştık. Neyse. Ana menüye maalesef bak şöyle. Ana menüye.
It's a shame ladies don't know about this thirty second hair growth trick.
Uuu. Ne haber lan gıcık. Arkadaşlar, şurada bisküvi kutusu kırılmıyordu. Artık kırılıyor. A, A, B'ye basılı tuttuğunuzda artık kırılıyor bu kutu. Alabiliyorsunuz. Böyle. Gezdirebiliyorsunuz yanınızda böyle. Sizin oluyor işte artık bu. Whee! Ben bunu atacağım. Buradan bir gizem daha vardı diye hatırlıyorum. Buradan aşağı iniyoruz. Bulabilirsem arkadaşlar. Burada bir yerde olması lazımdı bir gizem. Heh, gördüm. Buradan böyle aşağı iniyoruz. Burada o mor ayının yaşadığı yer var. Bu mor barları yapan o. Bal tarifi işe yarıyor görünüyor. Ama ayılar falan üzerinde değil. Kardeşim uyumak hemen huzur oluyordu. Ve şu bazı böyle şeyler hatırlamak zorluyor. Test gerekli. Arkadaşlar, bunları siz okuyun. Ben hızlıca okuyacağım.
Mor bal üzerinde tekrardan deneyler tükürdüm. Savaşı yavaşın neden olur? Aylar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye ayık yakında ayı köyünden ayrıl, ayrılacağım. Ayı köyünden ayrılmış bu arkadaşlar. Burada hapisleri var. Burada da bu ballarından var. Böyle işte. Buradan bu ayrılmış. Dikkat çekilmesin diye bura. Böyle işte. Başka ne yapabiliriz? Backrooms'a gidip yaratığı mı araştırsak? Hadi Backrooms'taki yaratığı biraz daha araştıralım. Ve düşme. Hatta lazım bile değil bana. Olmadı. Böyle. Şunları ezeceğim ya. Bunları ezmek çok hoşuma gidiyor. Ya niye olmadı? İsteyenler buraya geçsin. Arkadaşlar ben ya da taş alıp yapacağım. Öbür türlü yapamıyorum.
Lan ben taş almaya gidecektim. Abi her şeyi. Hı.
It's a shame ladies don't know about this thirty second.
Sel. Ne yapmam lazım benim? Anlamadım. Hmm. Öyle işte. E benim nereye gitmem lazım onu anlamadım. Benim buradan gitmeyeyim. Arkadaşlar ben bunun amacını anlamadım. Sel görevine hoş geldin. Sonra yavaş yavaş yavaş. Yüksekte durmam lazım. Hayır ya. Altı can yapmam lazımdı. Bir daha da yapamıyorum. Gerek yok. Benim zaten V R gözlüğüm var ki. Ana taş geri dönmüş be. Üç taş lazım değil de. Size Backrooms'un bir yanına daha gitmeyi göstereceğim için lazım taş. Hop.
Gelecek misin artık? Gel. Hadi bakalım. Sen düşme taş. Tam şuradan. Bir taş böyle. Üç taş lazım bize. Bırakma beni. Zort. Büyük zort olduk. Bir taş daha lazım artık. Ver lan taşı. Gel bakalım. Hadi. Arkadaşlar yapmamız lazım biz, bizim böyle bunu. Buraya ad, e, yapımcı bariyer koymayı unutmuş. Çünkü. Yes, son anda. Biraz şunu üste koymak zor. Ama ben deneyeceğim sizin için. Bu arada tek kendim bulmadığım, araştırdığım şey bu. Koyması gerçekten zor arkadaşlar. Hile, hile, hileli bir oyunun oyun da var burada. Ondan kolayca yapabiliyor bir YouTuber. Ama çok zor. Bir tane daha taş lazım bana ya. Ben ben dört taş kullanacağım. Yok, beş taş. <laughs> Squid Game is the best. Ver lan şu taşı.
Taklaya kes. Taklacı abi. Taklaya geldim. Hadi bakalım. Fazla taş kullandık. No. Gel lan buraya. Allah'ın taşı. Söyle tarihim. Vay vay. Sen mi bastı be? Abi, abi ne? E adam buradan çıkıyordu. Heh. Buradan Backrooms'a düşebiliyoruz. Lan. Gördüğünüz gibi Backrooms'a düştük böyle. Bu biraz zor ama. Daha zor bir şekil. Ben size bu sefer zor zor zorunu gösterdim. Uğraşmak istemedim. Şöyle buradan da çıkalım artık. Bıktım buradan. Buradan böyle. Yanlış gittim buradan böyle. Sonra böyle. Geri dön. Bing Bang Backrooms. Skır şaka. Skır skır. Skır skır. Şaka lan şaka, gitmeyeceğiz. Size bir şey göstereceğim ilk önce. Kaybolduk lan. Lan? He's watching him. Buradan gidebiliyoruz. Biz buradan geldik. Bakın arkadaşlar, burada bizi izliyor. Ben, ben tırstım. Biz tırsmadan kaçalım buradan en iyisi. Ne es? Kaybolduk. <laughs> Buradan git. İki yıl sonra. Gerçekten kaybolduk. İki yıl, iki yıl, iki yıl sonra. <laughs> Ödüm koptu. Oynarken bir anda karşınıza çıkıyor ya. Ödüm patlıyor. Ha, behind you. Bana ne? Ben buradan kaçacağım. Kaçtan ben tırstım. Siz korkmayabiliyorsunuzdur, ben korkuyorum. Kaçacağım bu backrooms'tan. Gece gece çektiğim videoya bak.
Kuşlar ben geldim. Neyse arkadaşlar. Ödüm patladı az önce vallahi. <coughs> Az önceki sahne çok komikti. <coughs> Oldu mu ya? O çok komikti. Size komik geliyorsa bana da gelir. Gel lan. Kafana. Boing boing. Boing. Lan. Az önce ne oldu lan sana? Boing. Gel lan. Boing. Adam eziliyor. Boing. Oh. Boing. Boing. Oğlum çok eğlenceli bu. Neyse. Ice cream. Aa, bunları zıplıyorum. Boing, boing, boing. Boing. Ben boing. Boing. <laughs> Çok eğlenceli lan. Doktorun üstünde zıplayabiliyor muyum? Hayır. <gasps> Senin üstünde zıplayacağım. Allah. Zıplayamıyorum ki. Neyse. Senin üstünde zıplayacağım Dabbe. Sen, sen iyi konuşsan da. Çünkü çok komiksiniz. Acımıyor da canı. Gel lan daktır. Daktır baktır. Watcha! Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Vallahi gece gece yaptığım işlere bakın. Hadi görüşürüz vallahi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.